Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Telegram airdropları serisinin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerleyim. Toplamda on tane Telegram airdrop'u buldum. Video biraz uzun olacak, o yüzden hemen başlamak istiyorum. Ben bu airdropları size anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hemen ilkinden başlayalım arkadaşlar. Bunun linkini açıklamalar kısmına sırasıyla bıraktım. E, bu Telegram airdropları linklerini Telegram açıklamalar sırasına pardon sırasıyla bıraktım. Hem izleyerek hem de buradan e, bakarak siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. İlkini tıkladınız, aşağı indiniz, start dediniz. E, Telegram kanalı ve grubuna katıldınız, aşağı indiniz, join airdrop dediniz. Submit details dediniz. İkisine zaten katıldın. Eğer katılmadıysan buradan da katılabilirsin. Done'ye bastın. Twitter'ına gittin, takip ettin. E, sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetledin şurada yazdığı gibi. Daha sonra buraya kendi Twitter profil linkini girdin. B E P yirmi cüzdan adresini MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya giriyorsun. Daha sonra şu Telegram kanalına katılıp Done'ye basıyorsun. Daha sonra airdrop tweetine gidiyorsun. Airdrop tweetini beğenip retweetleyip yorumları üç arkadaşını etiketleyip onu tweet alıntılı kısmına yapıştırıp tweet alıntılıyı paylaşıp o alıntıladığın tweetin de linkini buraya atıyorsun. Hemen onun nasıl yapıldığını size göstereyim. Biraz karışık anlattım çünkü. Beğen, retweetle, e, yorum at şöyle bir şekilde. Daha sonra yorumunu kopyala, buraya yapıştır. Tweetle de. Daha sonra burada önüne tweetledin diye şey çıkacak. Onu tıklarsın. Şu şekilde tıklarsın mesela kendi alıntılanmış tweetine. Bu linki alırsın. E, buraya yapıştırırsın. Daha sonra bu şekilde buna katılmış olursun. Hemen diğerine geçelim. İkincisine tıkladınız. Start'a bastın. Join airdrop dedin. Submit details dedin. İki Telegram grubuna katılıp e, buraya Telegram profil linkini girince hata veriyordu pardon. Et işaretiyle Telegram kullanıcı adını girdin. Daha sonra Twitter'ını takip ettin. Sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetleyip yorumları üç arkadaşını etiketledin. Buraya Twitter profil linkini girdin. Daha sonra gittin e, şuradaki tweet'e yine. Oradaki yorumunu tweet alıntılı kısmında paylaştın. Retweet linkini de yine bu, aynı şekilde aynı şekilde buraya attın. E, B E P yirmi cüzdan adresini istiyor. B E P yirmi cüzdan adresini atarsın. Buna da bu şekilde katılmış olursun. Üçüncüye geçelim. E, bu bu arada son Telegram airdropları videomuz olabilir, haberiniz olsun. Bundan sonra bir daha Telegram airdropları videosu gelmeyebilir. Büyük bir ihtimalle de gelmez zaten. Borsa airdropları, gelim airdroplar, dolar kazandıran airdroplar ve e, testnetlerden yürüyeceğiz. Telegramlar çünkü çok güzel getiri getirmiyor. Yani biraz fazla uğraştırıyor ve güzel de getiri getirmiyor. O yüzden diğerlerine, diğerlerine dönmek daha mantıklı. Hemen hızlı hızlı bunu da geçelim. Start'a bastın. Join airdrop dedin. Bu arada arkadaşlar e, bu Telegram airdroplarına katılmak isteyenler nereden bulurum derse de zaten bizim her videomuzda e, katıldığımız airdropların şu altında partner Twitter'ları var. Partner Twitter'larına gidin. Onlar her gün airdrop paylaşıyorlar. Onları takip edin. Paylaştığı airdroplara katılın. Ben de oradan buluyorum zaten. Ben de hani gidip adamlardan kendime özel airdrop çıkarttırmıyorum. Oradan buluyorum, katılıyorum. Sadece getirisi benim çok hoşuma gitmedi. Eskiden getiriyordu ama şimdi çok bir getiri getirmiyor.
O yüzden bir süre keseceğiz. Eğer boğa döneminde de e, güzel getiriler getirmeye devam ederse Telegram'lar yeniden başlarız seriye. Merak etmeyin yani. E, buna da geldiniz. Telegram kanallarına katıldın. Done'ye bastın. Twitter'ını takip ettin. Twitter profil linkini girdin. B E P yirmi cüzdan adresini girdin. Şu Telegram kanalına katıldın. Daha sonra bak bir tane Twitter bu mesela. Bu en büyüklerinden biri Krypton. Bu mesela airdrop atıyor. Bunu bu arada beğenip retweetleyip yorumları üç arkadaşını etiketliyorsun. Aynı şekilde buraya retweet linkini giriyorsun. Onu da hemen geçeyim dedim. Geldim mesela buna. Ee, burada ne yapıyorsun? İniyorsun aşağı. Katıldığın airdroplara şu şekilde bakabiliyorsun. Adamlar full airdrop atıyor. Bunu takip edebilirsin mesela. Daha sonra diğerine geçelim. Diğeri bu da airdrop dedektifim mesela. Bak. Dur şuradan girelim. Bu video biraz uzun olsun, sorun yok. Bu bitiriyoruz çünkü artık bu seriyi. Biraz uzun olsun. Nereden bulabileceğinizi görsün. Bak Airdrop Detective. Şu an at, şu an paylaştığım airdrop, e, Telegram airdroplarındaki Twitter kanalları bunlar. Direkt oradan bulabilirsin zaten. E, gördüğünüz gibi buradan buluyorum zaten ben bunları paylaşıyorum sizinle. Siz de buraları gelip airdroplarını takip edebilirsiniz. Nerede kalmıştık? Piplay'de kalmıştık. Piplay'e tıkladınız. Telegram grubuna, kanalına katıldın. Buraya e-mail girdin. Twitter profil linkini girdin buraya. E, Twitter'ını takip ediyorsun tabii şuradan gidip. Sabitlenmiş gönderisini de beğen, retweetle. Daha sonra YouTube'dan takip et. Kendi YouTube profil linkini gir. Daha sonra Medium'dan takip et. Medium profil linkini gir. Bunlara skip atabiliyorsun. Zorunlu görevler değil. Airdrop Detective YouTube kanalına git. E, Bplay YouTube videosunu Twitter'da paylaş. Paylaştığın Twitter linkini de buraya at. Yine aynı şekilde retweet görevleri, Telegram görevleri var. B E P yirmi adresini atıyorsun. Buraları bitiriyorsun. Bunları zaten hep anlattığım için artık sıkıldım <laughs> arkadaşlar. yirmi beş videoda yirmi beş kere anlattım. Hepsinde katılımlar aynı. E, Start'a basıyorsun, join airdrop. Yani yapamadığınız yerler olursa mesela airdrop altının, airdrop dedektifin, airdrop star'ın airdroplarında yapamadığınız yerler olursa açın videolarımızı, eski videolarımızı illaki, hatta hepsini de anlattım. Hepsinde zaten airdrop star'ın, dedektifin var da. Açın bulun yani, orada anlattım, detaylı olarak anlattığım çok video var. Yaparsınız yani her şekilde. E, tıklıyorsunuz buna da Telegram grubu kanalı, Twitter'dan takip et, sabitlenmiş gönderi, retweetle, Medium görevleri var. Ad, iniyorsun aşağı böyle güvenlik kontrolleri, cart curtlar var yine. Bu şekilde yapıyorsunuz Medium görevleri. Ve bunlar zorunlu görev değil zaten. Medium zorunlu değil. Telegram ve Twitter görevleri zorunlu oluyor genelde. Medium olsun, YouTube olsun, onlar e, zorunlu olmuyor. Şurada yazıyor zaten required zorunlu, opsiyonel, opsiyonel. Zorunlu değil yani. Diğerine geçelim. Ya bu da aynı şekilde Airdrop Star'ın mesela bu. Şuradan hatta Airdrop Star'ı da görebilirsiniz. Airdrop Star en çok airdrop, Telegram airdrop paylaşan sitedir.
Gördüğünüz gibi bunda bir buçuk milyona yakın abonesi var. Takipçisi var yani. Bunu da bu şekilde yaparsınız. Yine B E P yirmi adresini atıyorsunuz. Şu şekilde yaparsınız. Şöyle diğerine geçelim. Diğerine, diğer de Airdrop Star'ın. Bu da aynı mantık zaten. Discord kanalları gördüğünüz gibi opsiyonel görevlere skip atabiliyorsunuz. Katılırsanız da kazanma şansınız artıyor. Altlarda hep referans linkiniz var. Bunları arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Diğerine geçelim. Bu da Airdrop Star'ın, aynı mantıkta ilerliyorsunuz. Şu şekilde. Ee, hepsini yaparsınız zaten. Sizi arkadaşlar yönlendiriyor zaten. Burada uyarıyor. Zaten diğer önceki videolarımızda da çok detaylı anlattım ben bunları size. E, Chims token diyor. Ben bunu anlattım zaten size. E, Makando Town diyor. Durun şuradan e, bir tane eksik kalmıştı. Onu bir alalım. Şunu. Şu ikisi airdrop altının yanlış hatırlamıyorsam. Aynen airdrop altının bunlar. Bunun içinde bu airdrop, bu da airdrop star'ınmış bu arada, A V T. A V T de airdrop star'ınmış. Buna da katılırsınız. Aynı mantıkta zaten ilerliyor. E, bu da sondan birinci bu arada A V T. Sonuncusu da Makando Town, yani airdrop altınınki. Bunun da zaten e, katıldıktan sonra içeriği göremiyorsunuz. Bu şekilde kapanıyor. Bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Çok basit bunları yapmakta. İçeride yönlendiriyor zaten size. Airdrop altının e, Twitter kanalında kesinlikle takip edin arkadaşlar. Çok güzel etkinlikler paylaşıyorlar. Benim en sevdiğim mesela Airdrop altının yaklaşık üç yüz dört yüz bin abonesi vardır Twitter'da. Diğerlerinin bir buçuk milyon abonesi var ama ben Airdrop altıyı diğerlerinden daha çok severim nedense. Öyle bir aklımda kalmışlığı vardır. Buna da bu şekilde katılırsınız. Zaten katılımı çok basit arkadaşlar. Bunun hepsinin linki dediğim gibi aşağıda var. Bu büyük ihtimalle Telegram'da son videomuz ya da uzun bir ara verdik de denilebilir. İleride çünkü getiriler çoğaldığında yeniden başlarız. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.